Konağın girişinde kurt figürleri ve Selçuklu kartalı kullanıldı. Kuzey kısmında ise hilal şeklinde misafir odaları planlandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatıyla Ahlat'ta yapılan Emir Bayındır yerleşkesi Devlet Bey Konağı tamamlandı.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde inşa edilen Devlet Bey Konağı'nın maketi Bahçeli'ye hediye edildi. Yapımı tam on sekiz ayda tamamlanan o konağın maketi M H P Genel Merkezi'nde sergileniyor.
Konağın mimari tasarımı M H P Merkez Yönetim Kurulu üyesi Hayri Bulut'a ait. Yapımında Akkoyunlu beylerinden Emir Bayındır bin Rüstem'in defnedildiği kümbetin mimarisi esas alındı.
Devlet Bey Konağı'nda Selçuklu mimarisinin izini görmek de mümkün. Tarihi dokusuyla dikkat çeken konak geleneksel ahlat taşıyla inşa edildi.
Konakta tarihi kümbetin benzeri iki katlı bir bölüm yer alıyor. Kümbetin alt kısmında büyük bir kabul salonu, üst kısmında sofalı oturumu olan baş odası bulunuyor. Devlet Bey Konağı'nın maketi M H P Genel Merkezi'nin girişindeki sergi alanında görülebiliyor.